<clears throat> Hakkınızı helal edin. Benim varsa hakkım helal olsun. Aynı şekilde umarım sizler de bana hakkınızı helal edersiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. Ay. Kapatmadan poz ver. Kendi hayatına bakmalısın. Ben size bunu hep söylüyorum zaten. Sizler öncelikle kendi hayatlarınıza bakmalısınız ve kendiniz için şu anda derin bir nefes alsanız da kendiniz için alın ama. Sonrasında da gülümseyin. Ve şu an altı bin altı yüz kişi izliyor. Yarın eminim ki çok çok daha fazla insan izleyecek. Umarım yayın kesitlerinin altında atılacak o iğrenç, küfürlü yorumları Allah karşıma çıkartmaz. Ee, her biriniz birer birey olarak çok iyi insanlarsınız. Çok güçlü insanlarsınız. Çok zeki insanlarsınız. Zekice yaptığım şeyleri sadece zekice anlar lafımdan. Zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Bunu bilin, bunun farkına varın. Ve hayatınızın merkezine kendinizi koyun. Hayatınızın merkezi kendiniz olsun. Çünkü öbür türlü bir şekilde yani üzülürsünüz. Üzülünüyor yani. Elbette ki arkadaş edineceksiniz. Elbette ki kırılacaksınız. Elbette ki aşık olup üzüleceksiniz. Ama